Bu blok Minecraft'ta her şeyi uçuruyor. İnanılmaz. Kim bununla süper bir şey yapacak?
Ben ama önce nasıl çalıştığını öğrenmem lazım, tamam mı?
Tabii istediğimiz yere koyup açabiliriz ve uçmaya başlar. Ve yalnızca başka bir bloğa çarptığında durur.
Vay canına, harika.
Evet, yanlara ve aşağıya da kayabilir.
Ha, bana bir fikir verdin. Pistonlar ve slime ile yapabileceğimiz tek uçaklar bunlar. Ama yüzen blokla sessizce dümdüz gidebiliriz.
Müthiş. Bununla tüm haritayı geçebilirsin.
Tamam, şimdi sıra bende. Noob'u trolleyerek yüzen bloğu en komik şekilde kullanacağım. Evine gizlice koyacağım. Bakalım neler olacak.
Biyomları keşfetmek için harika bir gün.
<laughs> Bu çok komikti.
Ben bunu faydalı bir şey için kullanacağım. Ace gibi değil.
Sus aptal.
Yüksek yerlere tırmanmak ya da aşağıya atlamak gerçekten sinir bozucu. Bu yüzden bu gerçek çalışan asansörleri yaptım.
Vay be Knoxy! Bu BioLink'indeki modların kadar harika.
Evet, bunlarla her şeye tırmanabilirsin.
Hangi yaratımı daha çok beğendin?